بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli izleyicilerimiz, orucun mekruhları ile alakalı konumuzu okuyacağız inşallah. Soru cevap şeklinde Üstadımız Rahimullah'ın Gencim Nereye adlı kitabından sizlerle paylaşacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Buyur Sıraç.
Orucun mekruhları nelerdir?
Orucun mekruhları diliyle bir şey tatmak. Ayrıca sizden biriniz oruçlu gününde temasta bulunmasın. Başıboş lakırdılarla ses yükseltmesin. Şayet birisi ona söverse yahut onunla vuruşmayı yani dövüşmeyi dilerse gerçekte ben oruçluyum desin. Ve sizi iftarda, sizi iftar etmeksizin orucu birleştirmekten sakındırırım. Hadis-i şerifinde buyurulduğu üzere boş lakırdılar, gıybet, birisine sövmek, birisini sövmek, vaktin geçmesi için oyun oynamak, iftarsız orucu birleştirmektir.
Bunlar orucun mekruhları arasında yer alıyor. Neydi? Yani diliyle bir şeyi tatmak, başboş konuşmak, gıybet etmek veyahut da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme has bir durum var. Orada savm-ı visal dediğimiz hadise, yani iftar yapmadan diğer oruca geçiyor. Bu da e, mekruhlar arasında yer alıyor. Nitekim bak ne diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz?
Adamın birisinin Ya Resulallah, Ya Resulallah iftar etmeksizin peş peşe oruç tuttuğunuzu görüyorum demesi üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gerçekte sizin bünyeniz gıdadan kuvvet bulduğu için orucu birleştirmekte sizler benim gibi değilsiniz.
Evet.
Benim bünyem ibadet ve zikirden kuvvet bulduğu için gerçekte ben Rabbimin nezdinde geceliyor, geceleniyorum. Bana cennet yemeğinden yedirir, suyundan içirir. Öyleyse hayırlı amellerden gücünüzün yettiği miktarı yüklenin buyurdu. Bir aydan fazla iftar etmeksizin peş peşe oruç tutmakla açlık ve susuzluğu hissetmemesi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin mucizelerinden biridir.
Evet, bu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e mahsus ve mucize olan bir durumdur kıymetli dinleyiciler.
Orucun fazileti ve hikmeti nedir?
Ademoğlunun amelinin hepsi katlanır. Her bir hasene yani iyiliği on misliyle ve yedi yüz kata kadardır. Allah-u Teala şöyle buyurdu. Oruç müstesna. Çünkü oruç benim içindir ve ancak ben bizzat mükafatını veririm. Oruç tutan istek ve arzusunu, yiyeceğini, içeceğini benim için bırakır. Oruçlunun iki ferahlığı vardır. Birincisi iftar zamanında, ikincisi Rabbi ile karşılaşması zamanındadır.
Andolsun Rabbiniz, Rabbinin nezdinde oruçlunun açlık zamanında ağız kokusu misk kokusundan daha güzel kokar. Oruç her türlü fenalıktan koruyucu bir kalkan ve siperdir. Sizden biriniz oruçlu gününde temasta bulunma, bulunmasın. Başıboş lakırdılarla ses yükseltmesin. Şayet birisi ona söverse yahut onunla dövüşmeyi dilerse gerçekte ben oruçluyum desin. Ve hadis-i şerifte sana oruç tutmak gerekir. Zira ibadet, ibadette orucu, oruca denk hiçbir şey yoktur. Hadis-i şeriflerinde buyurulduğu üzere orucun fazileti Allah-u Teala'nın büyük sevap vermesi, hikmeti ise takva libasının giyilmesi, açlık ateşiyle hırsın, hasedin yok edilmesi sebebiyle yoksullara yardım etmeye imkan bulunması, kolaylıkla fitre, zekat ve sadakaların verilmesi, takva ağzıyla da kuvvet bulunup melekut yani mana aleminde idrak edilmesidir.
Evet. Burası orucun fazileti ve hikmetleriydi. Oruç Allah Subhanahu ve Teala diyor ki mükafatını ben vereceğim. Fazla uzatmadan da söyleyelim. Yani Osmanlı zamanında veyahut da diğer şer'i devletler, İslami e, devletler zamanında gayrimüslim olan tebaa bile kıymetli dinleyiciler oruca riayet ediyorlar. Oruç tutanlar olduğu için beldelerde dışarıda açıp açık bir şekilde yemek yiyip içmiyorlar. Ne yazık ki bizim zamanımızda bu edep, bu ahlak yok oldu. Kişi özürlü olabilir, oruç tutmayabilir. Biz oruç tutamayan kişilere hüsnü zan ediyoruz. Fakat bizlerin de insan olarak düşünmemiz gereken şey neydi? Bir Müslüman toplumu içerisinde yaşıyoruz ve Müslümanlar bir şeyi yemekten ve içmekten akşama kadar geri duruyorlar. Dolayısıyla insana acı veren bir şey gerçekten. Pazarda, çarşıda ne yazık ki böyle durumlar çok fazla oluyor. Allah Teala bizlere zihin açıklığı versin. Hiç yoktan insan insanlık edebilir ya. Öyle değil mi? Madem tutamıyorsun o zaman açıktan yememek gerekir. Buna dikkat etmek gerekir. Allah Teala hepimize uyanıklıklar versin inşallah. İnşallah diyelim.
Kimler orucunu tehir edebilir?
Farz olarak aybaşı yahut lohusa kadın, caiz olarak hasta, seferi, kesin bilgiyle çocuğuna zarar geleceğini bilen emzikli kadın, güçsüz gebe kadın oruçlarını tehir ederler. Mazeretinin zevaliyle bunlara oruçlarını kaza etmeleri farzdır.
Evet, biz zaten inşallah şimdi Kuduri'de de aynı benzer bahisleri okuyacağız. Diğeri neymiş hocam?
Güçsüz ihtiyarın fidye vermesi, oruç tutması yerine geçer.
Evet.
Bunlardan başka oruç bozanın oruç, orucu kaza etmesi kefar ve kefaret vermesi farzdır.
Evet, daha önce kaza nedir, kefaret nedir bunları açıklamıştık. Kıymetli dinleyiciler, e, Gencimleriye konumuz buraya kadar bu haftalık. İnşallah e, Kuduri derslerine geçiyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, e, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah öncelikle. E, orucun mekruhları bahsinden yine Kudûrî kitabında da orucun mekruhlarını okuyoruz. E, Bismillahirrahmanirrahim. Başlayalım, buyur kardeşim.
Bismillahirrahmanirrahim. Men zâka şey'en bifemi lem yuftir ve yukrahu lehu zâlike.
Evet.
Yutmadan ağzıyla bir şey tadan kimse bu ona mekruh olur.
Evet.
Ve yukrahu lil mer'eti en temduga li sabiyyiha ta'ame izâ kâne leha minhu buddun. Yani kadının başka bir seçeneği olduğu halde çocuğu için ağzına lokmayı çiğnemesi ona mekruh olur.
Evet.
Ve medhul ilki la yuftiru saime ve yukrahu. Tadı olmayanı çiğnemesi orucu bozmaz ama ona mekruh olur.
Yani aslında evet, ona mekruh olur. İlk burada aslında şey demektir, sakız demektir. Fakat şu an zamanımızdaki sakızlar gibi değil. Koku ve tadı olmayan bir sakızdan bahsediliyor. O zaman da kullanılan. Ama şu andaki sakızlar yani kaçmamasının imkanı yok. İlla ki orucu bozar. O yüzden çiğnememek lazım. Evet.
Men kâne meridan fi Ramazane fehâfe in sâme zâde maraduhu eftara ve kada.
Evet.
Ramazan'da hasta olan kimse eğer oruç tuttuğu takdirde hastalığın artmasından korkarsa orucunu açar ve kaza eder.
Evet.
Ve in kâne musafiran la yestedirru bis-savmi fesavmu afdalu. Orucu tutmakla zarar görmüyorsa seferde olan bir kimse onun orucu tutması daha faziletlidir.
Evet. Evet, burada e, araya gireyim ben olmazsa.
Ve
Ve in eftara ve kada, orayı da okuyalım. Ve in eftara ve kada caze, değil mi?
ve eftara ve kada caze. Orucu tutmazsa kaza eder, yani kaza etmesi caizdir.
Seferiyken oruç tutmazsa bir gün kaza eder diyor. Şimdi burada iki mevzu var. Ayet-i kerime ile bu sabit. Neden faziletli dedik? Yani seferdeyken kişinin oruç tutması faziletlidir. Neden? Allah Subhanahu ve Teala diyor ki seferdeyken siz oruç tutmanız daha güzeldir. Ve entesumu hayrul lekum. Yani seferdeyken oruç tutmanız sizin için hayırlıdır. O yüzden dedi ki size bir zarar yoksa oruç tutmanız daha faziletlidir. Burası önemli bir noktaya değinelim. Burada sefere çıktıktan sonra orucu bozmalı mıyız? Yoksa nasıl seferde oruç tutmalıyız? Arkadaşlar imsak vaktinde iken seferde olmamız gerekiyor. Yani imsak vakti girmeden sefer üzerinde olmak gerekiyor. Diyelim ki saat gece on ikide yola çıktınız. Hala imsak beşte dörtte giriyor mesela. Siz hala sefer yolu üzerindeyseniz o zaman tutma ruhsatınız var. Bu sebeple oruç seferdeyken bozulmaz. Eğer ki kişi imsak vaktinde oruca niyet etmemiş, niyet etmiş ise. Evet, e, devam edelim.
Hocam peki burada bir sorun var. Adam oruç diyelim o gün çok çalıştı, yoruldu. Dedi ben bir sefere çıkayım, yani bir yüz kilometre yapayım, bir yere gideyim, açayım orucumu. Yani bu niyetle çıktı.
Şimdi şöyle, e, sureten caiz de indallah müşkil olabilir değil mi?
Hı hı. Hı.
Şimdi kimi kandıracağız? Allah Teala'yı mı kandıracağız? Ama kişinin çok zor olduğu, hasta olduğu veya da hastalığın artacağı durumları okuduk veya yine gelecek okuyacağız bir kısmını da. O zamanlara zaten orucun bir ruhsatı var. Ama böyle bir şey için sefere çıkmak yani Allah Teala'yı kandırmaya mı çalışıyoruz yani? Olmaz yani. Tamam, sabredeceğiz. Fesabrun cemilun ecmelu. Sabır güzeldir. Daha da güzeli en daha sonrasındadır inşallah. Tamam mı? Öyle düşünelim.
Ve in mâtel maridu ev musafiru ve huma ala halihima la yelzemhuma el-qadâ'u. Hasta olan yahut seferde olan bir kimse bu hal üzerine vefat ederlerse kaza yapmalarına gerekmez.
Evet.
Ve in sahhal maridu ev aqamel musafiru thumme mâte lezimehumel qadâ'u bi kadri sihhati vel ikameti.
Evet.
Hasta olan sıhhat yahut seferde olan mukim olursa sonra bu ikisi vefat ederse sıhhat ve mukim miktarı kadar kazası yapması gerekir.
Evet. Evet, burada yani hasta olan ve seferde olan bir kişiden bahsettik. O kişi seferdeyken ölse veya hastalık halindeyken oruç tutamamıştı. O zaman vefat etse kaza gerekmez. Fakat ondan sonra iyileşti veyahut da işte nerede yaşıyorsa o beldeye geldi. Artık mukim oldu diyoruz değil mi? Kişinin yaşadığı beldeye gelmesine mukim oldu diyoruz. Böyle bir durumda vakti var. Ramazan'da çıktı üç beş gün, bir hafta, bir sene neyse. Bu arada tamamlaması gerekiyor olur mu kazaların? Evet.
Ve kadâ'u Ramazâne in şâ'e ferrakahu ve in şâ'e tâba'hu.
Güzel.
Ramazan kazasını isterse ayrı ayrı, isterse peş peşe tutar.
Ama kazasını kefaret değil. Yani ceza varsa altmış günlük o ard arda olacak. Kaza birebirdi. Birebir gün olursa o zaman e, ayrı ayrı da tutabilir. Birden fazla kaza varsa mesela o zaman ayrı ayrı da tutabilir. Peş peşe de tutabilir.
Fe in aharahu hatta dakhala Ramazanu aharu. Şayet onu tehir ederse diğer Ramazan girinceye kadar sama Ramazan thani ikinci Ramazan'ı tutar ve kada evvele ba'dehu ve la fidyete aleyhi.
Evet. Evet. Evet.
İlkini o ikincisinden sonra kaza eder ve ona kendisine fidye gerekmez.
Evet. Tabi burada bize bir sıralamayı söylüyor. Eftal olan nedir? Bir Ramazan'da e, mesela diyelim ki geçen Ramazan'da kazam vardı. Bu Ramazan'a kadar benim onu tutmam daha güzeldi. Bu Ramazan'a kadar e, tutamadıysam bu Ramazan geçtikten sonra önce geçen senekileri kazalarını tutarım. Ondan sonra bu sene kazam varsa onları peş peşine eklerim diyor. Burada vela fidyeti aleyh yani fidye yoktur diye eklemesinin sebebi kıymetli izleyiciler Şafii mezhebinden dolayıdır. Şafii mezhebinde bir kimse Ramazan'da kaza olduysa, kaza bıraktıysa ertesi sene Ramazan gelinceye kadar o kazaları tutması gerekir. Eğer ki tutmazsa diğer Ramazan'dan sonraya kalırsa hem kaza tutar hem de her bir gün için bir fitre miktarı fidyesini ödemek zorundadır. Oldu mu? Bu sene yirmi yedi lira olarak en azı belirlendi. Yeri gelince gene açıklayalım.
وَالْحَامِلُ وَالْمُرِيدُ اِذَا خَافَتَ عَلَى وَلَدَيْهِمَا أَفْطَرَتَ وَقَضَتَ وَلَا فِدْيَةَ عَلَيْهِمَا.
Evet.
Hamile olan yahut çocuk emziren kişiler çocukları hakkında korktukları zaman orucunu açarlar ve kaza ederler ve kendilerine fidye gerekmez.
Fidye yok. Kaza yaparlar ama böyle bir çocuklarından korkarlarsa veya sütün kesilmesinden korkuyorsa emziren kadın. Evet.
Ve şeyhul fani lezî la yakdiru ala siyami. Orucu tutmaya güç yetiremeyen çok yaşlılar, ağır yaşlılar.
Evet.
Yuftiru ve yut'imu likulli yevmin miskinen kema yut'imu fil kefarati. Her bir gün için kefarette yedirdiği gibi bir miskine bir miskini yedirir.
Evet, kefarette yedirdiği gibidir. Az önce de söyledik. Bu sene en azı yirmi yedi lira olarak belirlendi kıymetli izleyicilerimiz. Fakat bu kişinin durumuna göredir. En azı yirmi yedidir. Mesela kişi zenginse veya orta halli veya orta hallin üzerindeyse bunu otuz, kırk, elli liradan vermesi gerekir. En zayıfımız yirmi yedi liradan ödemesi gerekir. Bunu böylece bilelim. Oldu mu?
وَمَنْ مَاتَ وَعَلَيْهِ الْقَضَاءُ رَمَضَانَ فَوْصَى بِهِ. Ramazan'ın kazasının üzerinde olduğu halde vefat eden kimse vasiyet etmesi vaciptir.
Evet. Önemli.
At'ama anhu veliyyuhu likulli yevmin miskinen nisfu sa'in min burrin ev sa'in min temrin ev sa'in min şairin.
Hı.
Vefat edenin velisi miskini her bir gün için buğdaydan yarım sa yahut hurmadan bir sa yahut arpadan bir sa'dan yedirir.
Evet, bu kaza üzerinde olduğu halde kişi vefat etmesine yaklaştı mesela. Veyahut da kazası var, hala tutamadığı halde vasiyetine yazdı. Dedi ki ya benim şu kadar gün kazam var ama eğer ki tutamadan ölürsem bunların fidyelerini mutlaka verin. O zaman az önce dediğimiz gibi altı yirmi yedi liradır bu sene belirlenen. Önümüzdeki senelerde değişir büyük ihtimalle. yirmi yedi, otuz, kırk neyse elli liradan mesela hesaplar. Velisi ne kim? Artık ölen kimsenin en yakınları kimse oğluydu, babasıydı, dedesiydi. Bunlar en başta bunların ödemelerini yaparlar.
وَمَنْ دَخَلَ فِي صَوْمِ تَطَوُّعِ اَوْ صَلَاةِ تَطَوُّعِ ثُمَّ أَفْسَدَهُ قَضَاؤُ. Nafile oruç tutan yahut nafile namaz kılan kimse onu bozarsa tutması vacip olur.
Evet, bunu daha önce de söylemiştik. Nafile herhangi bir ibadet yapan kişi bozarsa ödemesi vacip olmuş oluyor. Çünkü üzerinde bir şey yokken kişi namaza durdu veya oruç tutmaya başladı. Yarıda böldüğü zaman, bıraktığı zaman ödemesi vacip olur. Burada az önce yukarıda okudun e, buğdaydan yarım sa falan diye. Yani kişinin fidye miktarı bu şekilde belirleniyor. Yani yirmi yedi lira nasıl belirleniyor? Bu şekilde belirliyor şu anda Diyanet İşleri Başkanlığı. Peki, teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha tamam salavat.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم.